Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Turkcell Qypthon'la internete girmeyi göstereceğim. Bu video çekme uygulamasının da en pis yönü bu zaten arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar size zaten şeyi vereceğim. Onun adı neydi? Bunda ne diyorlar işte, Simple Server RAR, yani şunun olduğu dosyayı, yani en son indirim. Bunu arkadaşlar RAR'la açacağız. RAR uygulamasıyla Google Play Store'da var arkadaşlar bu uygulama RAR. Şöyle ana ekrana alayım siz daha iyi. RAR uygulamasıyla, pardon bir dakika. İşte bu uygulamayla arkadaşlar açacağız. Ben daha önce attığım için atmayacağım, sadece göstereceğim. Arkadaşlar ben Download'a indirdim. İndirdiğimiz RAR dosyası üzerine geliyoruz arkadaşlar. Buraya çıkart, yani şuraya tıklıyoruz. Zaten buraya çıkart dediğiniz zaman Download'a indirmişseniz Download'a gelecektir. Yani ben buraya çıkardım Download'a indirdiğim için. Yine baştan yapalım sizin için bir dakika. Qypthon indirip bir kere çalıştırdığınız zaman bu script, bu Qypthon dosyası gelecektir arkadaşlar. Qypthon dosyasının ismini de com hipa bilmem ne işte, hipapal bilmem ne yazıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar RAR'la şunu çıkaralım hemen. Göstereyim uygulamalı şekilde. Arkadaşlar bu dosyamız. Buraya çıkar dediğim işlem tamamlandı. Oradan da yapabilirim de ben buradan göstereyim. Bakın arkadaşlar buraya geldi. Az önceki gibi kopyala dedim. Comic script'in içine yapıştırın arkadaşlar. Buraya geldi. Tamam arkadaşlar. Bura tamam arkadaşlar. Daha sonra Qypthon'a geliyoruz. Programlar diyoruz. En baştan yapalım. Qypthon açtığınızda böyle gelecek. Yana doğru kayacaksınız. Programlar. Simple Server arkadaşlar. Bunun şeyi nereye gitti? Simple Server PY, yani şu arkadaşlar. Simple Server PY. Buna basıyoruz. Run diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda çalıştı. Bakın arkadaşlar çalışıyor. Hemen bir göstereyim. Allah Allah. Çalışıyor da ama niye girmiyor ki şimdi bu? Bakın arkadaşlar YouTube'a hemen girdi. Kendi çektiğim sabahki video arkadaşlar, enjektör videosu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım bu. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin için elimden geleni yapıyorum. Abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Yani beni şaşırttı hatta bu kadar abone olması da gerçi. 23 mü 24 tane abone olmuş. Yani kanala abone olmayı unutmayın. Daha şöyle bir de göstereyim. Şu şekilde belki hani. Hatta sizin için upload edeceğim de şeyi, bu dosyayı. Allah Allah. Arkadaş bir bağlanıyor, bir bağlantı kopuyor. Bir tuhaf yani. Belki de sadece YouTube'a da giriyor olabilir yani, onu da denemediğim için bilmiyorum ama bir Google Play'e girmeyi deneyelim isterseniz. Vallahi şu uygulamayla deneyeceğim artık. Benim Google Play'de de sorun var arkadaşlar. İndirmiyor. Nasıl bir şeyse artık. Allah kahretmeyesiceyi. Uygulama indirmiyor. Bakın arkadaşlar, Pauset diye bir şey çıktı, lanet olsun. Acaba buradan bir şey indiriyordum. Onu deneyesek acaba indirir mi? Maksat yani yanlış anlaşılma olmasın, göstereyim çalıştığına dair. YouTube'a giriyor yani, ona emin olun. YouTube. Evet, YouTube'a giriyor yani. Bakalım videolar. Bu da Broccoli ile ilgili videomdu. Evet arkadaşlar, 28 abone olmuş. Daha fazla aboneye ihtiyacımız var.
Daha sonra size arkadaşlar Config vereceğim.
Bu kadar arkadaşlar. Girdiğini gördük zaten. Bir şöyle şunu da deneyeyim de. Belki buna girebilir. Google Play'in yerine bunu kendim yaptım. Kendim kullanıyorum. Bunu kullanıyorum. Bununla idare edeceğiz artık. Allah Allah. Arkadaşlar girdiğine emin olabilirsiniz. Yani kesinlikle çalışıyor. Bakın arkadaşlar. İndiriyor, görüyorsunuz. Bu oyundan kaçak alıyorum da ben gerçi. İndiriyor yani işte. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bana destek olun. Daha çok video yani sizin için daha iyi tabii ki de, yani çalışıyor, bakın görüyorsunuz. Sizin için çekiyorum bu videoyu. Yoksa benim yani bir çıkar yolum yok. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.